Her gün defalarca görüyoruz, değil mi? Ama hiç durup düşündünüz mü? Şu basit giriş sayfası aslında bize ne anlatıyor? Bugün hepimizin bildiği ama aslında pek de tanımadığı o ekrana, yani giriş sayfasına yakından bakacağız. Bu basit dijital kapının ardında yatan gizli dili birlikte keşfedelim mi? Hadi başlayalım. Aynen öyle, değil mi? Gündelik bir kapı, sanki dijital hayatımıza açılan sıradan bir kapı gibi. Tıkla, gir, devam et. Rutin bir hareket. Ama işte o basitliğin arkasında aslında ne kadar da karmaşık bir sistem var, hiç aklınıza geldi mi? İşte biz de tam olarak bu sorunun peşine düşüyoruz. O basit görünen sayfanın içindeki gizli sistemler, o farkında bile olmadan kabul ediyorum dediğimiz anlaşmalar, hepsini bir bir ortaya çıkaracağız. Gelin şu dijital kapının arkasında neler varmış hep birlikte görelim. Şimdi ilk durağımız sayfanın en temel amacı, o giriş yapın komutu. Ama durun, bu aslında basit bir komut değil. Bu adeta bir dijital el sıkışma daveti. Bakın ne diyor? Gmail'e devam etmek için oturum açın. Şimdi bu cümleye bir bakalım. Bu sadece giriş yap demek değil. İçinde hem bir teklif var hem de bir şart. Bize diyor ki, hey, içeri girmek mi istiyorsun? Harika. Ama önce kim olduğunu kanıtlaman lazım. İşte bütün mesele bu aslında. Oturum açmak dediğimiz şey modern zamanların bir nevi kimlik ispatı, bir anlaşma ritüeli. Dijital dünyada evet bu benim demenin en net yolu ve siz bu basit adımı attığınız anda karşılığında devasa bir hizmet tüm kapılarını size ardına kadar açıyor. Kulağa ne kadar basit geliyor, değil mi? Peki, tamam, el sıkışacağız da nasıl? İşte tam bu noktada o çok değerli dijital pasaportumuz sahneye çıkıyor. Kimliğimizin asıl anahtarı o. Ve sayfa bizden ne istiyor? E-posta veya telefon. Dikkat edin, sadece kullanıcı adı demiyor. Özellikle bu ikisini belirtiyor. İşte bu küçücük ama çok önemli detay var ya, bize aslında çok şey fısıldıyor. Bir saniye durup düşünelim mi? Bir yanda e-posta, yani sanal bir mektup kutusu. Diğer yanda telefon numarası, yani cebimizdeki o cihaza bağlı bir numara. Bu birbirinden bu kadar farklı iki şey nasıl oluyor da aynı dijital kapıyı açan, birbirine eşdeğer iki anahtar haline gelebiliyor? İşte bunun cevabı aslında internetin kendi hikayesinde gizli. E-posta bizim emektar kimliğimiz. İnternetin ilk günlerinden kalma o bildiğimiz, güvendiğimiz standart. Telefon numarası ise o daha yeni nesil, daha modern bir anahtar. Doğrudan kişisel cihazımıza bağlı olduğu için genelde daha güvenli kabul ediliyor. Yani sistem ne yapıyor? Bize iki farklı kapı sunarak aslında büyük bir esneklik sağlıyor.
E tabi hayat bu. Her zaman her şey tıkırında gitmiyor, anahtarı unuttuğumuz oluyor, değil mi? Ya da belki o kapıdan ilk defa geçiyoruz. İşte tam da bu anlarda sistemin aslında ne kadar insan olduğumuzu anlayan bir yapısı olduğunu görüyoruz. Bu ana giriş yolunun hemen kenarında gözümüze çarpan iki tane kaçış yolu, iki alternatif patika var. E-postanızı mı unuttunuz ve hesap oluşturun. Biri hafızasını tazelemek isteyenler için, diğeri de bu yola yeni çıkanlar için. E-postanızı mı unuttunuz linki? Aslında bu bir yardım eli. İnsan olduğumuzu unutabileceğimizi bilen, bize özel tasarlanmış bir güvenlik ağı. Sistem en başından diyor ki, sorun değil unutabilirsin, işte sana bir çıkış yolu. Ne kadar düşünceli bir tasarım, farkında mısınız? Gelelim hesap oluşturun seçeneğine. İşte bu belki de her şeyin başladığı o an. Bir kullanıcının o dijital dünyaya resmi olarak merhaba dediği, ben de varım diye imza attığı, kuralları kabul edip yepyeni bir ilişki başlattığı o kritik an. Peki, şimdi biraz da sayfanın bize fısıldadığı o önemli uyarıya kulak verelim. Genelde şöyle bir bakar geçeriz ama aslında o kadar önemli ki, özellikle de ortak kullanılan bilgisayarlarda bu uyarı hayat kurtarır. Bakın ne kadar net bir tavsiye, sizin bilgisayarınız değil mi? Oturum açmak için gizli bir tarama penceresi kullanın. Yani diyor ki, eğer bu mekan sana ait değilse arkanda delil bırakma. Sadece basit bir öneri gibi dursa da verilerinizin sizden sonraki kullanıcıya miras kalmasını önleyen inanılmaz etkili bir yöntem bu. Peki ne yapıyor bu gizli pencere? Kısacası siz gezinirken arkanızdan kırıntıları topluyor, dijital ayak izlerinizi siliyor. Misafir moduysa daha da ileri gidiyor. Size özel kullanat bir alan açıyor. İşiniz bitip çıktığınızda her şeyi sıfırlıyor. Yani ikisi de ortak alanlarda dijital temizlik için olmazsa olmaz araçlar. Ve geldik sona. Giriş sayfasının o en sıkıcı, en çok aman kim okuyacak şimdi dediğimiz kısmına. Evet evet tahmin ettiniz. Sayfanın en dibindeki o minicik yazılar, o linkler. İşte o üç küçük link: yardım, gizlilik, şartlar. Bunlar aslında o hizmetle aranızdaki resmi sözleşme, bir nevi dijital anayasa. Ve işin en ilginç kısmı ne biliyorsunuz? Siz o giriş yap butonuna bastığınız anda sistem sizin bütün bu metinleri okuyup anladığınız ve harfi harfine kabul ettiğinizi varsayıyor. Evet, aynen böyle. İşte bu yüzden bir dahaki sefere o basit giriş sayfasını gördüğünüzde ona sadece doldurulması gereken bir form olarak bakmayın. O sayfa bir davet, bir kimlik kontrol noktası, bir kurallar listesi ve aynı zamanda bir güvenlik uyarısı. Hepsi bir arada. Ve şunu unutmayın, o basit görünen kapı aslında gireceğimiz odanın nasıl bir yer olduğu hakkında bize tahminimizden çok daha fazla ipucu veriyor.